Boyunda da yedi tane omur kemiği vardır. Bunlardan birinci ile ikinci arasında disk yoktur. Diğerlerinin arasında disk vardır. Yine aynı şekilde diskin içinde yumuşak nucleus pulposus, dışında da daha sertçe annulus fibrosus dediğimiz kısım bulunur. İçindeki yumuşak kısım yine burada da dışarıya çıkınca arkadan kanalın içinden geçmekte olan omur iliğe ve de yanlara ayrılan sinirlere basmakta. Dolayısıyla burada hem boyun ağrısı ortaya çıkabilir hem kol ağrısı ortaya çıkabilir. Omuzlara, sırtta kürek arasına da vurabilir ağrı. Bu yönüyle farklıdır bel fıtığından. Bir farkı da şudur. Bel fıtığında belden geçen sinirler bacağa gittiği için şikayetler bel ve bacakta olur. Burada ise hem boyunda hem kolda hem de bacaklara aşağı giden sinirler buradan boyundan geçtiği için hem kollar hem bacaklar etkilenebilir. Mesela yürüme bozukluğu, alt ekstremitelerde, bacaklarda güçsüzlük dahi olabilir bu hastalarda. O yüzden dikkatli olmak gerekir.